Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz kazağın örneğini anlatacağım. Örneğimiz yine çok şık, zarif bir örnek. Alt kısmına bir şey yapmasanız da ben burada tek örneklik ördüğüm için göstermese de alt kısmı kendinden oluşan güzel, zarif bir dilimi var. İstediğiniz her yerde örneği uygulayabilirsiniz. Örneğimiz 22 ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Artı bir ilmek örnek bütünlüğü için verilmiş. Kartta da gayet açık ortada. İki örneklik alanı ördüm sizler için. Kart hatalı mı değil mi onun kontrolünü sağladım. Şimdi sizlere baştan sona bir kez daha örneği anlatacağım. Kartımızda düz çizgiler, önde düz, arkada ters demek. Boş kutular, önde ters, arkada düz demek. Sağ kesme, dolama ve sola kesmeden ibaret örneğimiz. Dolayısıyla arka sıralarda da örnek çalışması var. Şimdi ilk sıradan başlayarak sizlere anlatacağım nasıl yapıldığını. 23 ilmek attım. Kenar ilmeği falan vermedim. Direkt kart uyguladım. İlk ilmeğim düz, örmeden alıyorum. 3 ters, 1 düz, 4 ilmek ters. Burada ilmek yönümü düzeltiyorum ve sağa kesme yapıyorum. Doluyorum, bir düz, doluyorum, sola kesiyorum. 4 ters, 1 düz, 3 ters. Burası sizin bir tekrarlık alanınız. 22 ilmekten oluşuyor. Sizler ilmek hesabınızı yaptıktan sonra ne kadar ilmek attıysanız burayı o kadar tekrar edeceksiniz. Ben şimdi bir örneklik ilmek attığım için son bir ilmeğimi düz örüyorum ve ikinci sıraya geçiyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. 3 düz, 1 ters, 3 ilmek düz. Şimdi burada ikinci ilmeğimi ilkinin önüne alıyorum ve o şekilde kesiyorum. Bir ters, doluyorum, bir ters, doluyorum, bir ters, gelişine göre kesiyorum. 3 düz, Bir ters, 3 ilmek düz ve bir ters. Üçüncü sıradayım. Bir düz, 3 ters, bir düz, 2 ters, sağ kesiyorum. Bir düz, doluyorum, 3 düz, doluyorum, bir düz, sola kesiyorum, 2 ters, bir düz, 3 ilmek ters ve bir düz. Dördüncü sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 düz, bir ters, bir düz. Şimdi yine ikinci ilmeği ilkinin önüne alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir ters, doluyorum, bir düz, 3 ters, bir düz, doluyorum, bir ters, gelişine göre kesiyorum, bir düz, 3 tersten sonra kafam karıştı yine. 3 ters, bir düz, doluyorum. Şurada bir düz olacaktı sanırım. Bir saniye hanımlar. Şuraya geri geleyim. Evet. Ortada ördüğüm 3 ters, bir düz, doluyorum. Bir ters, gelişine göre kesiyorum. Bir düz, bir ters, 3 düz ve bir ters. Hem karta bakıp hem anlatırken kafam karıştı. Evet, toparladık. Kartta zaten açık ve net belli. Hata yapmazsınız. Şimdi 5. sıradayım. Bir düz, 3 ilmek ters, bir düz. Yine ilmek yönümü düzeltip sağa kesiyorum.
Bir düz, doluyorum. 2 ters, 3 ilmek düz, 2 ters, doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum. Bir düz, 3 ters ve bir düz. 6. sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 düz. İkinci ilmeği ilkinin önüne alıyorum. Kesiyorum. Bir ters, doluyorum. 3 düz, 3 ters, tekrar 3 düz, doluyorum. Bir ters, ikisini birlikte örerek kesiyorum gelişine göre. 3 düz ve 1 ters. 7. sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters, sağa kesiyorum. Bir düz, doluyorum. 4 ilmek ters, 3 düz, 4 ters, doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum. 2 ters, bir düz. 8. sıradayız. Bir ters, 3 düz, bir ters, 5 ilmek düz, 3 ters, 5 düz, bir ters, pardon burada 2 4 5 düz, bir ters, 3 düz ve bir ters. 9. sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 ters, bir düz, 5 ilmek ters, 3 düz, 5 ters, 2 4 5 ters, 1 düz, 3 ters ve 1 düz. Artık örneğimizin 10. ve son sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 düz, 1 ters, 5 düz, 3 ters, 5 düz, 1 ters, 3 düz ve 1 ters. Evet arkadaşlar, örneğimizi bir kez de sizinle çalıştım. Bakın gördüğünüz gibi çok hoş bir örgü modeli. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.